Bugün Brookhaven'a yeni bir gizemler gelmiş arkadaşlar. Onlara bakacağız arkadaşlar. Çok iyi bir gizem arkadaşlar. Onları bakmak istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bir dakika, öldüm. Şimdi he, e, hemen hastaneye gitmemiz lazım. Hemen hastaneye gidelim. Hemen hastaneye gitmemiz lazım arkadaşlar. Heh, şöyle oturalım. Sesini açalım arkadaşlar. Gelelim. Şöyle merdivenimizi koyalım bir. Hı. Lan. Of. Hı, tamam. Şöyle hemen şöyle şuradan çıkacağız. Arkadaşlar ok sorunu var bende ya. Böyle yürüyorum, duruyor, gidiyor ya, kayboluyor. Onu yorumlara yazın. Ben çözeyim bir ya. Bakın. Bak ben yürümek istiyorum. Yürüyorum şu anda. Yürüyorum. Duruyor. Hazırsanız giriyorum. Bakın görüyorsunuz zaten. Camda uzaylı yok. Evet. En merak edilen ve en şeyimiz. Bu ses ne? Lan bak, yoksa uzaylılar. Arkadaşlar iğne de yenilenmiş. Çok değişik şeyler oluyor. Uzaylı yok. Uzaylı yok. Yok. Arkadaşlar uzaylı yok. Yok artık. Orada bir kafa gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar uzaylı yok. Gide girelim. Yatalım şöyle bir. Ah! Arkadaşlar hemen şöyle bir kolaçan edelim etraf. Şu iğneyi de bir elimize alalım. Bir bakalım şu iğne ne olmuş ya. Suru geriye bindi. E şimdi nerede bu? Şimdi bir mezara bir bakalım arkadaşlar. Mezarda bir değişiklik olabilir. Mezarlar birazcık sanki öne gelmiş. Aynı.
Aynı arkadaşlar bu. Kaç kaç. Lan içeri düştüm ben az önce. Arkadaşlar birazcık öne gelmiş bu mezarlar. Ben onların anlamlarını çözemedim. Böyle değil de arkadaşlar, hakikaten söylüyorum. Uzaylı nerede? O gizem bir de. Vallahi arkadaşlar bu gizemi çözebilirseniz çözelim. Şimdi bir şeyler arayacağım arkadaşlar. Her yeri kolaçan edeceğim. Resmen uzaylı yok olmuş. Hastaneye bakayım. Ben hemen kardeşimi çağırıp geleyim arkadaşlar. Kardeşim de şok olabilir. Şok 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 arkadaşlar. Yok, uzaylı resmen yok. Vallahi billahi yok. Şokum ya şu anda, vallahi şokum. Vallahi billahi şokum arkadaşlar. Uzaylı nereye gitmiş daha onu bilmiyorum ben. Uzaylı arabası falan geldi mi? Yok. Uzaylı. Hmm, bir şeyler arıyorum ama yok. Polis karakolunda da yok. Arkadaşlar ben hakikaten bir kardeşimi arayıp geleceğim. De. Bu ne? Ha bu şey. Bu şey aç. Şuradaki gizli geçide bir bakmak istiyorum. Neredeydi? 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 Ben giremem belki ya. Bunlarla ilgili bir gizem olabilir. O yüzden üstlerine tıklıyorum bunların. iki, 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 iki mi falan falan filan işte. Arkadaşlar ben hemen gelip geleyim kardeşim çağır. Evet arkadaşlar, Mete de geldi.
Ya.
Selam diyor. Hazır mısın Mete? Bak.
Bu nasıl neresi?
Hastanedeki uzaylıyı biliyorsun değil mi Mete? Biz arkadaşlarla şimdi baktık. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Hastanedeki uzaylıyı.
Evet.
Hemen süpürgeyi alıp gideceğiz oraya. Bak ve şok olacaksın.
Hastanede uzay var.
Bak iğne bile değişmiş. Bak iğne de değişmiş. Bak sapı falan değişmiş.
Evet. Sapı yesin.
Bir bakalım. Gidelim bir bakalım hastaneye. Şok olacaksın. Arkadaşlar vallahi hiçbir fikrim yok. Nereye gitti?
Yer altına falan da bakarız ama. Bak hazır mısın Mete? Şimdi şuraya gireceğiz. Hazır mısın? Şok olacaksın ama. Bak gireceğiz şimdi.
Oluyor mu?
Biz arkadaşlarla baktık.
Umarım oluyor.
Şok olduk. Şok şok şok. Şok olduk. Sen de eminim ki kalp krizi geçirirsin korkudan. Korkudan geberirsin herhalde.
Bak bak bak. Kalbe bak, kalbe bak.
Evet arkadaşlar, Mete boyama yapıyor da sayılarla bir boyama var.
Evet.
Çok zor bir uğraştırıcı bir büyüklere gidiyor.
Tabii açıklama kısmından siz de görebilirsiniz.
Hazır mısın Mete? Şuraya bakmaya, şuraya gideceğiz. Hazır mısın?
Açıklama kısmından siz de görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, linkini vereceğim. Siz de yükleyebilirsiniz kardeşim oyunda. Evet Mete, gösteriyorum.
Dostlar.
Hazır mısın? Giriyorum odaya. Uzaylı.
Hazırım.
Bak uzaylı yok.
Bunu sastım.
Bak.
Aha, çok ses. Hiç de bir şey değil ya.
Bak buradaki uzaylı da yok.
Bunu. Ama gene de şaşırtıcı.
Hiç uzaylı yok, kalmamış.
Şaşırtıcı değil.
Arkadaşlar ben ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ben bir Emir Berke'yi, Emir Kaya'yı izleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Hemen girelim.
Emir kaç?
Bak bu. Bu. Heh.
Hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda sizlere Brookhaven'da arkadaşlar
Bak bunu yaptım.
Tamam Mete sus şimdi.
Bunu yap.
uzaylı kaçtı, onunla alakalı bir şeyler göstereceğim.
Sus tamam, şimdi izleyeceğiz, bekle.
Hemen videoya başlayacağım. Hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de söylemiştim ve kaçacağını söylemiştim.
Evet arkadaşlar şimdi
Dediğimiz yine doğru çıktı ve uzaylı kaçtı arkadaşlar. Şimdi bunun hakkında birkaç teori yürüteceğiz. Hani bu sadece Cadılar Bayramı'na özel getirilmiş bir şey de olabilir. Bu arada herkes bana yazmış yorumlarda önceki videomda uzaylı şey yapmadım, uzaylı çatlamış falan filan diye. Ben uzaylının çatladığını zaten şey kaçtığını pardon kaçtığını zaten farkındaydım ama bilerek göstermedim. Çünkü o videoda vakit ayırmak istemedim. Yani o videoyu uzatmak istemedim boş boşuna. Neyse bakın arkadaşlar, uzaylının kafesi gördüğünüz gibi çatladı. Gördüğünüz gibi hani çatladı ve uzaylı kaçtı.
gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şu anda uzaylı nerede, ne yapıyor bilinmiyor. Kimse bulamadı ama şu anda uzaylının kaçtığını görebiliyoruz.
Civcivli damar damarıma
Burada bir uzaylımız vardı. Bunun uzaylı olduğunu nereden biliyorsun derseniz bunu sizlere zaten birkaç videoda kaç kere kanıtlamıştım. Yani çok çok önceden kanıtlamıştım. Ama inanmıyorsanız sizlere kısaca anlatayım arkadaşlar.
Arkadaşlar şurayı gördünüz mü? Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi?
Çatladı ve uzaylı kaçtı. Şu anda uzaylı nerede, ne yapıyor bilinmiyor. Kimse bulamadı ama
Bakın arkadaşlar şu turuncu yere iyi bakın. Arkadaşlar fark. Hemen oraya tıklamamız lazım arkadaşlar bizim. Girelim hemen. Şuraya hemen girelim. Garip. Girelim.
civciv yapıyor.
Evet giriyoruz. O düğmeye hemen basmamız lazım.
Üç numara.
Ya hiç zamanım yok arkadaşlar. Kaykayla direkt basıp gideceğim. Şimdi cadı süpürgesiyle uğraşamam arkadaşlar. Arkadaşlar internete bir bakıp geleyim ben. Evet girdik. İnternete bir bakıp geleyim ben. Evet bağlıymış arkadaşlar. Sadece bir bağlantı kopuntusu yaşanmış. Hemen. Ölüp duruyor bu ya. Anlamına anlam bile veremiyoruz ya. Basalım bas bas. Ya Max Speed'e da izin vermiyor. Ben bisikletle gidelim. Evet gidiyoruz şu anda. Ön merdivenimizi alalım. Merdiveni zaten birisi koymuş buraya. Bakın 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 şok. Ben şu an şokum. İlk ben buldum galiba arkadaşlar bunu. Hemen küçül. Hemen o düğmeye tıklayalım. Şuraya at. Evet. Durmaya da tıklanmıyor arkadaşlar ya. Aa, belki de envantere yeni bir şey gelmiş. Arkadaşlar ben hemen gelirim. Evet kardeşim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir bilgim yok. Vallahi billahi arkadaşlar.
Bastı ne oldu?
Hemen şey gelir arkadaşlar. Bildirim gelir size de. Bildirimleri açın arkadaşlar.
Ne oldu abi basınca?
Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar bir şey olunca ben size haberdar ederim. Bildirimleri açarsanız tabii olur. Bir de o şu oyuncu geçmiş. Lan ne oluyor? Lan? Arkadaşlar az önce ne oldu? Garip bir şey oldu. Ses neydi ya? Ben anlam veremiyorum arkadaşlar. Kafam şu an çok dağınık. Hı.
Mete belirleyen yok. Biri tıklıyormuş. Geziyor ya burada, ben de anlam veremiyorum. Şurada da değişiklik olabilir arkadaşlar. Bir de şuraya bakalım biz. Hı.
Bu ses ne ya?
Yok burada bir değişiklik. Hı hı. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Buradan bir önce çıkalım arkadaşlar. Resetleyeyim kendimi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar bu arada. Hemen şöyle bir fotoğraf çekeyim. Evet. Arkadaşlar şöyle fotoğraf. Hı, tamam. Kendimi galeriye koyuyorum. Bu Roblox resmini. Şöyle yapalım. Hı, tamam. Dur. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.